Herkese merhaba. Bu videomuzda yine sizlerden gelen sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Kullanıcımız yazı yazarken alt tarafta kılavuz çizgilerin olmasını istediğini ve bunu nasıl yapabileceğini sormuştu. Şuradaki simgeye dokunduğunuzda yukarıda katman, aşağıda şablonları göreceksiniz. Şablonlara dokunduğunuzda burada istediğiniz şablonu tercih edebilirsiniz. Büyük ızgara, dikey çizgiler, küçük ızgaralar. Benim en çok kullandığım yatay çizgiler şeklinde. Böylece yazılarınızı daha düz yazabilirsiniz. Aslında bunun bir avantajı da şu. Yazıyı yazdıktan sonra yapay zeka ile dijital hale çevirmek istediğinizde cihazımız düz yazıları daha iyi bir şekilde algılayıp daha doğru bir şekilde çeviriyi yapabiliyor. Dolayısıyla eğer böyle bir işlem yapacaksanız kılavuz çizgileri kullanmanızı tavsiye ederiz.